Kardeşim. İyi yayınlar abi. Güzel video bırakayım istersen izleyebilirsin. Seviliyorsun demiş Hakan. Açayım bakayım.
Yallah gider, yallah Fevzi, muhker gider meşakkatli. Haksuniye tıkır bak, üstün niye canım geldi.
Aa, çiftlik havası. Pislik köpeğimi öldürdün demek ha?
<laughs> Lan ben değildim ama.
Hayır mermim bitti. Lanet olası pislikler. Bu kadın bana kalacak. Bu kadın bana kalacak. Kalacak. <coughs> Amına koyayım nasıl bir eğim lan? <laughs> Oğlum yere sıktı, havaya sıktı. <laughs> Seninle bugün bir hesaplaş... <laughs> Var. Evet, siktiler seni zaten amına koyayım. Yarrak.
Abi ne yaptın?
Yok bir şey yok, bir şey yok ya. Baga girdi oyun. Eren senin ben amına koyayım ben. Sikiri. Artı bir hater. Deprem oldu galiba. Oğlum her yayında her çete bakma mutlaka bir deprem oluyor ya. Resmen deprem ülkesi olduğumuzun garantisi yani. Götünüzden atmıyorsanız. Oba. Ey oğlum bizi kaldırsana.
Bu seri burada biter pislik oğlum.
<laughs> Götünü yiyorsa atla lan. Birazcık rap biliyorsan atla amına koyayım.
Atlarım. Senin yayının aksar, ben atlarım.
Ya ne aksayacak lan, götünü yiyorsa.
Aa,
Ya niye re oğlum, Allah Allah. Şey olsa, açık olsaydı orası zorlardı. Bu arada az önce bayağı enstrüman çaldım. Dur bakayım.
Adamlar düşünmüş.
Vay oğlum bak işte WhatsApp grubu ha. Pislik.
Aa, gizli.
Şöyle bir fotoğraf çekelim gel. Tut siki yan çek. Bu arkadaki çalan Alpis'in miydi? 8born TV'nin miydi lan? Bu çok tanıdık bir soundtrack.
Gerizekalı ya.
Abi gözlükler hiç yakışmamış. E bana ne amına koyayım. Sana mesaj bıraktık Fulya, ona git bir bak şeyde.
Lanet olası pislik.
Girişe mi?
Aha, çiftliğin yeni adı. Gerçekler.
Abi ben onu böyle diklemesine aynen.
Ya koy işte şu önüne ya. Oo bitti. Şarjör bitmiş. Bunda var. Aa bu da bitiyor. <laughs> Koy ya. Nice aylar abi, eyvallah.
Daha karpuz elime alalı 2
Şarj edilebilir değil o. Ne o? Oğlum bitti mi oluyor lan bu? Abi o boş işte, ben sana yenisini şey yapacağım. Oğlum bitti işte, gelmiyor. Oğlum bunun içinde ne var amına koyayım? Biz var ya kendimiz öldürüyoruz ya. Bu ne bu? Bunun içindekini kim nerede yazıyor bunun? Kutusunda mı yazıyor? İçindeki madde ne bunun ya?
Likit. Yemin et lan. Harbi mi lan likit? Ben oğlum direkt şeyi bal var sanıyordum. Hayır oğlum ya likitin içinde ne var? Bileşeni ne bunların? Ne maddeler var içinde?
Saniye olmamıştı ya.
Ne oldu lan orada?
Saniye olmamıştı ya. Nasıl duydu ya? <laughs> Gitmemiş miydi o ya?
Onu şarj edebiliyorsun, arkasında yer var. Oğlum. Harbiden var da bu böyle değildi ki ya. Bu bitiyordu bunlar. Yok ki anasını satayım Type-C'im. Amına kodum.
Aa!
Lan şarjör! Lan amına koydum senin.
A few moments later.
Ya Allah.
Yat! Yat lan! Mermim bitti! No!
Her kapışma böyle bu arada. Holmes'te kapışmada da böyle oldu. Likidi dolduramıyorsun. Şey. Oğlum bak bunlar barlı, tamam mı? Bunu sen atıyorum mesela üzerinde 5000 yazıyor ya, bunu sallıyorum. 5000 çekim diyor ama bizim çekimimizin tanesi 100 amına koyayım. Normalde bunun bir barı şu. Biz bir koyuyoruz zaten 400 gidiyor. O yüzden bence bunun şarjı bitmedi. Bunun tamamen likidi bitti yani. Sistemi bitti. Öldü.
2,000 years later.
Ama bakacağım.
Lan daha dolma.
Lan orayı bitirince bir korkuya bak.
Markası ne abi? Markası yok. Bunu biz kendimiz yaptık ya. 3D printer'dan çıkardım bunu. Denedim öyle, atacağım şimdi. <laughs> Oğlum amına koyayım seni. Bu ne o? Bu iğrenç bir şey bu ya. Bunları kullanmayın oğlum. Bu ne bu? Eğer olur da görürseniz sakın kullanmayın ha. Ne olduğunu bile bilmiyorum. Arkadaşım getirmiş bir yerden. Nereden bulduğunu ben de bilmiyorum. Zaten çöpe atacağım.
Salak.
Şila aynen öyle kardeşim benim. Ya sen nasıl bir işsizsin ya. <laughs>
Ya.
İyinin noktası çok iyi değil mi?
İyiye karpuz koydum.
Ama.
Ne oldu az önce?
Vay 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 selamet selamet.
John Wick karakteri yaptım ya.
Bak böyle bir tane koydum, 13 tane. Test sürüşüne çıkıyorum bir dakika. Amına koyayım, çok kötü oldu. <laughs> Çok kötü oldu ya. Ulan tam chatte 2000 IQ'lar döner diye bekliyordum, olmadı amına.
Kardeşim giderken yolun önüne baksana.
Tamam. Oo. Çök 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 çök.
Ben mi sana çarptım? Sen bana çarptın. Amına
Ben öyle bir şey denemişim şimdi fark ettim ha.
basarım şimdi, terk et burayı. Zamanında bayağı olay olmuş.
Ha, dibinde bir karpuz çıkıyordu gübreyle yanlış değilsem.
Karpuza gübre harcarsak para kazanamıyoruz ama.
Hadi hadi. Tukan abi son videomu yaptığın yorumlardan sonra daha çok uğraşarak bu şekilde yeni bir tane motivasyon. Motive oldun yani.
Koca yürekli limon.
Yapmamışım ki yorum. Yalancı. Yap yap aferin. Ya da yalan sıktı yani. Daralmış elraenn sıfatı. Abi bazen çok daralıyorum. Yalan yok ya. Hayatı sorguluyorum. Oh. <laughs> O kadar daralıyorum ki. Bunlar ne acaba? Bunları bir ara benim temizlemem lazım. Sansür sesi <laughs> karınca çiftliğim için ayırmışım. Bak baba bunları kullanacağız inşallah ya. 2 sene oldu bunların yapılalı ha. Good. You suck at parking. Who is who? Gaming Enter'e reklam görseli. Face.